Arkadaşlar efendim, tabii sizler görev yapıyorsunuz ama sizlere de bugün hep beraber burada yemekler de harika. Teşekkür ederiz. Hamsi mi?
Bugün ne şey menüde ne var bugün?
Abi menüde çorbalarımızı bir sayalım lütfen. Tavuk suyu mercimek, hamsi, bulgur pilavı, pirinç pilavı. Efendim bu? Döner. Harika. Kuru fasulye. Köftemiz, ıspanağımız, nohutumuz, orman kebabımız, tavuğumuz, taze fasulyemiz, Arnavut ciğerimiz. İlk güne özel de çok, yeni de çok.
Başkanım. Şey bekliyor.
Efendim sen koy abi, ben de
Ali abi Sarıçay'ın kahrını çok çekti. Önce ona vermemiz lazım.
hamsi sever misin abi? Kuru fasulye de koyabilirim. Tamam, güzel bir hamsi.
Bol kepçe, bol esnaf işi, bol kepçe.
Vallahi billahi. Hadi bakalım. Şöyle pilavımızı da. Abi pilavını da al. Tamam, doğru söylüyorsun. Evet. Kuru fasulyesiz olmaz arkadaşlar. Kuru fasulyesiz olmaz.
Başkanım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun vekilim.
Bu kuru fasulyesiz olmaz. Ispanak da yapalım.
Kolay gelsin.